Kışı başka, yazı başka. Bugün yazdım. Bugün ayın yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört günlerde pazar. Herhal otuz Eylül. Bugün otuz Eylül yirmi dokuz yirmi dokuz yirmi dokuz Eylül yirmi dokuz Eylül günlerde pazar iki bin yirmi dörtte yazdım. Bakayım nasıl yazmışım ben Kars'a bu şiiri. Yeni yazdım, bugün yazdım. Kışı başka, yazı başka, sevdası tutar başımda. Ben önce bunu bir şiirli okuyayım, sonra müzikli de ayak verin besteciler beste yapsın diye. Benim sesim uyumuyor müziğe. Yoksa kendim yapardım, be- becermedim. İki saz aldım, üçüncüyü de aldım, sattım. Hatta dördüncü sazı da sattım ki beceremedim. Kabiliyet Rabbim vermeyince ne eyler Mahmut? Bakın şiiri nasıl yazmışım. Der yazın tozu, dumanı, kışında karı, boranı. Bölge andırır ilçeler, cana yakın Kars insanı. Baharda yeşil yaylası, bu tutar da kış sakalları. Buz tutar da kış sakalı, buz tutar da kışta sakalı. Buz tutar da kış sakalı. Kışı başka, yazı başka, sevdası tutar başımda. Buzun zeyini unutmuşum, ondan takıldım kaldım. Buraya z'yi yazayım. Buz tutar. Buzun z'ini yazayım. Okuyarken sıkıntı oluyor. Bu z'yi yazayım. Kalem de burada yazmadı ama. Buz tutar da kış sakalı. Kışı başka, yazı başka. Sevdası tutar başımda. Çayır çimen, kır çiçeği. Özlüyorum gazı Kars'ı. Sığır yaylada yayılır. Şırıl şırıl akar suyu. Koyun kuzu melleşir. Hep dertleşir sevenleri. Kışı başka, yazı başka. Sevdası tutar başımda.
Gökçeoğlu dalar yazar, nasihatlıdır sözlerim. Yaşıyoruz biz felekte, imtihan sahası derim. Düşün de adım atalım. Hakka giden yolu buldum. Kışı başka, yazı başka. Sevdası tutar başımda. Bunu da bir de.